Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Mantık İntikam analiz videoma hoş geldiniz. Aşk Mantık İntikam dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Esra'nın geçirmiş olduğu kaza sonucu Esra ufak yaralar alarak kurtulacak. Ozan Esra'nın kaza geçirmesinden sonra onun değerini daha iyi anlayacak. Esra ve Ozan aşklarının önündeki gururu yok sayacaklar. Esra ve Ozan tekrardan evlilik kararı alacaklar. Esra ve Ozan aşkını bu kez dolu dizgin yaşayacaklar. Öte yandan her zamanki gibi Efe Ozan ve Esra'nın arasına girmeye çalışacak. Ama Esra ve Ozan Efe'nin de üstesinden gelmeyi başaracaklar. Böylelikle Efe yaptıklarının cezasını çekecek. Ve dizide ona ayrılan sürenin sonuna gelerek diziye veda edecek. Esra ikinci hamilelik haberini herkesle paylaşacak. Ozan tekrardan baba olma sevincini yaşayacak. Esra'nın ikinci hamileliği bütün dengeleri değiştirecek diyelim ve analiz videomuzu burada bitirelim. Sizce Aşk Mantık İntikam dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Aşk Mantık İntikam dizisini sevenler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.